Bunun aynısını buraya çizeceğim. Bunun aynısını buraya çizeceğim. Tamam mı oğlum?
Aferin oğlum.
Bak.
Aferin oğluma.
Orada.
Yan tarafı da yap.
Anne.
Evet aşkım.
Şimdi ne yapacağım?
Aynısını yap.
Bak.
Bak bunun aynısını buraya da geçir.
Aferin. Doğru.
Anne yaptım ben deli.
Hayır oğlum. Bak aşağıdakidir.
Annem de dedim.
Bir şey olmaz.
Aferin oğluma. Bakayım Ayaz. Aferin sana. Hayır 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 hayır. Öyle değil. Öyle değil Ayaz.
Bunun gibi.
Aferin Yusuf Aras.
Evet onun gibi oğlum, öyle değil.
Ee, babam, babam yaptım.
Yanlış yerden başladım. Buradan başlayacaktım. Evet. Bakayım. Oğlum daha burası var. Daha buraya yapmamışsın.
Yaptım bak. Bak.
Aferin. Hadi devam et.
Şuraya geç oğlum. Hayır Ayaz. Hayır.
Evet.
Hayır. Evet. Tamam aşağı geç.
Aferin oğlum.
Aferin oğlum hadi. Bak nasıl.
Öyle.
Evet.
Bak.
Bakayım. Aferin sana.
Bana bak.
Hadi devam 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 Aras.
Bravo.
Ya bana bak.
Tamam aşağı geç. Hadi ben sana bakıyorum. Aferin oğluma. Aferin oğlum.
Aferin.
Buraya geç. Düzgün yap. Yusuf Aras.
Anne yaptım bak.
Aferin sana oğlum.
Anne.
Bravo.
Bakayım Ayaz.
Aferin Ayaz.
Aferin oğlum, devam et.
Hadi buradan devam et.
Ben bunu nasıl bileceğim?
Evet. Evet aşkım.
Bilirsin oğlum, bunu da bilirsin.
Bunu ben de yaptım.
Bak. Bir tane ben yapayım mı?
Evet.
Bak.
Hayır hayır. Ayaz hayır.
Bak bu nereden başlamış? Buradan başlamış. Bak böyle.
Şurasıdır oğlum.
Bak buraya böyle.
Ayaz bu böyle mi Ayaz? Bu nasıl?
Bak burası aşağı inmiş böyle.
Ben de.
Oğlum bak şurayı çizdim ya, bak aynısı böyle.
Sonra buraya gelmiş böyle. Sonra böyle.
Bir de şurası sadece var.
Gördün mü oğlum bak.
O kadar.
Bak. Hı?
Evet, evet.
Aynısını yap bakalım.
Hı, bir.
Evet.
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 Dün bunu yapmıştım.
Bravo.
Evet, evet. Evet, bak.
No.
Çok basit iş değil mi? Oraya evet doğru. Çapraz.
Ne gülüyorsun?
Hayır olmadı. Aşkım silgi lazım bize.
Evet.
Ana ne gülüyor?
Hatunum silgi lazım bize.
Silgileri çantalarındaydı.
Silgi getir bize.
Tamam.
Hı? Hı.
Devam et.
Evet.
Devam et. Çık yukarı.
Evet.
Sonra aşağı.
Evet.
Evet. Bravo.
Sıra bunda.
Evet sıra bunda.
Anne ne yaptım?
Aferin.
Ben bunu nasıl bitireceğim ben bilmiyorum.
Bir şey olmaz.
Bunu buradan aşağıya kadar indir.
Ha.
Oğlum aynısına bak önce.
Kare yap.
Nasıl olacağını bak önce.
Tamam. Şimdi içine ters yap, tamam mı?
Anne.
Evet.
Anne.
Evet.
Tamam.
Evet.
Yap sen, ben şimdi seninkine bakacağım.
<laughs> Evet bak oldu işte. Bak oldu işte.
Bravo. Bravo.
Ya. Tam orayı çizmene gerek yok, oldu sıra bunda.
Aferin sana. Çok güzel oldu.
Anne bak karede yaptım.
Aferin. Hadi çevirelim bakalım.
Evet.
Yok artık.
Hı hı. Hadi yenisine geçtik. Şimdi bunun aynı şeklini şuraya yapacaksın.
Aferin.
Tamam mı?
Anne korktum.
Hayır.
Evet.
Yukarı. Evet. Evet.
Evet. Bravo Ayaz.
Evet.
Tamam, bir şey olmaz oğlum. Ayaz, Poyraz artık yırtma. Sadece yaz yaz oğlum. Yırtma aşkım. Hadi Ayaz devam et.
Doğru.
Şu aynısını buraya yapacağım.
Hayır, yanlış oldu. Bu yanlış oldu.
Hayır.
Ben nasıl yapacağım?
Hayır hayır hayır.
Ben bunu nasıl yapacağım?
Bak oğlum bak.
Yaparsın oğlum. Buraya kadar doğru.
Şu şuraya geliyor bak.
Bundan sonra buraya geleceksin.
Şöyle.
Bu, bu, bu ya.
Böyle. Böyle böyle.
Aha. Yukarı, onu yukarı getir yine.
Evet.
Yine yukarı getir. Yine yukarı getir.
Hadi yap aşkım.
Bak yukarı getirmiş. Bak.
Hı hı.
Şimdi yana bir tane.
Evet.
Bak çapraz.
Bekle.
Evet.
Çapraz.
Bravo Ayaz.
Tamam mı? O silinmiyor artık.
Çok güzel.
Ben şimdi ne yaptım?
Yapacak bir şey yok. O kadar kalmış.
Evet. Bu sefer tersti.
Tut.
Bak bu sefer buradan böyle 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 gelecek.
Şimdi bunu çapraz alacağız, tamam mı?
Tamam mı?
Çapraz çek.
Bu da bitti.
Tamam.
Poyraz yırtma aşkım.
Şimdi bunu aşağıya çek. Bak aşağıya geliyor.
Yırtma. Yaz yaz. Bak bir daha yırtma, tamam mı?
Şimdi bunu yine alttan.
Şunları topluyorum. Bir daha yırtma.
Bunu yine çapraz yukarıya doğru. Bak oldu.
Bakayım
Yapıyorum.
Gördün mü?
Aras hangi alemlerde?
Bekle bu.
Güzel yapıyor mu babası?
Bu.
Evet, hadi onu yap.
Aferin oğluma.
Evet. Evet.
Bravo.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Maşallah.
Evet. Evet. En yukarıya.
Ayaz olmadı.
Evet. Evet.
Ne?
<laughs> Olmadı oğlum.
Evet. Şimdi bu çam ağacı gibi bir şey olmuş.
Ben de.